For you, babe. If it ain't love, why does it feel so good? Why does it feel so good?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle Build Battle oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Raygun ne abi? Çevir hemen. <laughs> Çevirelim hemen. Bir saniye, telefondan bakıyorum. Hadi. Ray. Bilmem ne silah da. Ne silah? Hadi be internet, hızlı ol biraz hadi. Abi bir şey silah da bundan ben silah. Oldu bir anda tam neyse. Ha, bloklar siyah siyah. Siyah. Nerede? Obsidian deneyeceğim. Evet. Kaybedeceğim kesin abi. Bu internetin hızına. Şimdi sövdürecek kendini internet. Öf, sövdüğümü de fena. Şimdi. Bu ne lan? Allah kahretsin. Bu ne? Bu ne? Abi. Abi ne biçim şey yapıyorsunuz, yemin ediyorum ya. Öyle oğlum, öyle bir şey nasıl yapacaklar insanlar? Çok değişik bir şeyi var. Of ya, öyle Call of Duty'de varmış sanırsam, bilmiyorum da. Oynamadığım için Call of Duty. Şimdi nasıl yapabiliriz? Bir blok üstü çıkalım, iki blok. Zaman kalırsa açıklamasını okurum da. Bakalım zaman kalacak mı? Öyle bir şey de var. 3 dakikamız var abi. Ne yapacağız ki ya? Nasıl yapabilirim diye düşünüyorum. Telefondan da bakıyorum bu arada da yok. Abi ay ben bunu var ya seçenin. Millet kafayı yemiş, yemin ediyorum. Mavi. Şöyle bir şey var. Bir de beyaz tarzı bir şey var. Şöyle uzatalım şunu. Ama. Abi şu oyun niye bazen kasıyor ya? Şu tip şöyle bir silah varmış. İnternetten baktığımca öyle gösteriyor. Diyor ki böyle böyle bir silah var çavuş diyor. Ne diyorsun?
Şöyle böyle bir silah varmış. Dur abi, tabelayla yazabiliyor muyum mesela, dur. Slash slash yani tabela abi. Silahın namlusunu yazacağım. Başka yok. Rech Legendary Please. Dur abi. Rech Legendary Please yazalım. <laughs> Yapacak bir şeyim yok abi. Bilmiyorum ki silah yapımını da bilmiyorum. Şöyle kazalım abi şurayı. Şundan ekleyelim mesela. Bu şekilde şukulu bir şeyler olsun. Onu görmeyecekler ama olsun. Şöyle mavi yapalım. Var ya, sıfır yani. Harbi diyorum sıfır. Tabelada da koyacağım birazdan oraya. İnşallah sürem yeterse yani diyelim. Bu ne ya? Koy abi, tabela koy. Dondu mu? Eyvah. Heh. Oha oha. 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 Abi ne oldu öyle? Aha direkt benimki. Basın abi Legendary. Bak hepsini sarı basın rica ediyorum ya. Bu ne abi? Ha. Abi ben bilmediğim için herkese pop vermek istiyorum. <laughs> Bilmiyorum çünkü nasıl yapıldığını bilmiyorum. Abi bu roket atar yapmışlardı, buna da pop veriyorum. Çünkü tam olarak ne olduğunu bilmediğim için Raygun'ın. Şu an elimdeki kalemle oynuyorum ne olabilir diye düşünürken. Bas abi, haksızlık olmuyor. Herkes süper pop basacağım yani. Raygun'ın ne olduğunu bilseydim. Ama bizim de bir Raygun'ımız olmadı ki. Tamam. <laughs> Oğlum bir de ilk üçe girermişiz var ya, efsane olur. Hasta hasta hasta. Aha bir şey patladı.
Pap bastık da. Abi bir şeyler pap. Ha, efekt ekledi sanırsam. Pap abi. Pap. Ulan dördüncü olmuşuz la. Vallahi dördüncü olmuşuz la. Ya. Evet arkadaşlar. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, ben Umut, kaldığımız yerden devam ediyoruz part 2 ile. Şimdi ne? Gaming console, gaming console. <laughs> Tek İngilizcesi Creeper da varmış. Neymiş abi? Gaming console, tamam. Şöyle abi şunları ilk baş silelim. Black. İngilizce yazmaya alışınca. Siyah abi. Boyalı cam değil ya. Yün. Veya dur, clay. Yok, yün. Tamam. Şöyle bir zemin atalım. Bu sefer <laughs> çevreye ihtiyaç duymadık. Ne yazık. O bir an donuyor ya, çok değişik oldum. Şöyle şöyle. Şöyle. Abi. Zaten ne yapacağımı herkes biraz sonra anlayacak. Yani yapmaya çalıştığımı daha doğrusu. İnşallah benziyordur yani. Daha ne diyeyim yani. 4 dakikada biter ya iş. Ben o elimsi yere veremem ki ben burada ya. Verebilir miyim? Yok, veremem. Şöyle. İçinde dolduracağız, bir de doldurması var için. Allah'ım. Şimdi bir gıdım daha çıkıntı. İçini dolduralım şimdi. Beyaz abi. Kil alalım. Yapacak bir şeyimiz yok. Şurada mıydı? Şurada olsun. Şöyle soket gibi bir yere. Üstüne de cam koyalım böyle daha şekilli şukullu bir şey olsun. Şöyle. Baya normal cam. İkisi daha iyi olursa. Abi böyle olmaz ki. Yan yan. Yan yan küçük küçük olmuyor mu ya? Dur.
Şöyle. Yok abi, yan yana. Benim istediğim tipte olmadı ya. Ben böyle yan yana koyacaktım, böyle güzel bir görüntü versin diye de. Ne koyabiliriz? Çit mi koysak acaba? Yok, çit kötüdür. Yapalım artık, yapacak bir şeyimiz yok. Şöyle. CD hesabında dolduralım abi. Tabii ki de komple için doldurmayacağım yani. Kim biliyor ki içinin boş olduğunu. Şöyle. Şöyle. İyi oldu gibi ya. Şurasını da ovalimsi bir yer verelim. Şöyle abi, üstüne de şöyle bir harf yapmak istiyorum. Sığmayacak ki. Böyle kalsın. Şöyle. Şuraya da ekran tarzı bir şey versem mi, deneyeyim biraz. Şöyle kablo gibi uzasın. Ben bunlar bak 5 biraz daha fazla süremiz olsa daha iyi şeyler olacak da yok. Şöyle abi, hadi. Bunu da ilk üçü garantileriz diye ama kim bilir insanlar neler yapmıştır. Şöyle abi. Şuradan da bir kablo çıkartalım. E bas tabela. <laughs> O bizim klasik şeyimizi reç yazalım. Şöyle tam böyle ortasına. Reç. Legendary please. <laughs> Heh. İnşallah görürler yani, daha ne diyeyim. Ama güzel yaptık ya yani, gideri var. Harbi gideri var ya. Çok hoş oldu bence. Bir önceki bu build'imizden daha iyi <laughs> oldu kesin de. Bilmiyorum yani. Voting. Bu ne? Ha. Değişik bir şey yapmak istemiş, anlamadım. Ne yazmış? Bir şey yazmamış. Ha, ben buna ok veririm ha. Aa, veremedim. Pardon. Bunu beğenmedim. Pop. Ama süper pop vermedim. Emeğe saygı. Gacal Gamer. Legendary, Legendary.
Ha, herkes bakıyor da ne yazdı. Bu ne abi? Oo, güzel olmuş, bunu ok veririm. Bazen şu şeyler var ya, hiç sevmiyorum. Aa, bu da iyi olmuş. Ne yazmış buraya? Tabelaya bir dakika. Prestige. Al abi. Pop. Bu ne? Bizim bu arada bir öğretmenimiz vardı ortaokuldayken. Adı Pelin <laughs> PS diyorlarmış. Hatta abiler ona Pelin Station diyorlarmış. Buradan kendisini izliyorsa selam olsun diyorum yani. Matematik öğretmeniydi. <laughs> Abi bildiğin yanına PS4 yazmış ya. Bu ne şeydir ya. Bakalım birinci kim olacak? Acayip. Aa, bu şeye benzetmek istiyorum ama pop benzetememiş. Ha, bende de biraz vardı benzetme ya. Benim pekime göre. Bu ne lan? Bir dakika. Bir şey oldu. Abi dondu. Şaka mısın? Ne olur geri gel. Abi şaka mısın? Ya. Böyle hiç sevmiyorum. Tam zamanında tak diye gidiyor. Abi gel de sövme ya. Oha, ha, geri gel. Ne? Dur. Ha, dur. Ne olur geldiğini söyle. Ve yerine kıpırdamayacağım internet gitmesin diye ben buradan basacağım oyları. Mouse sesini de duyuyorsunuzdur. Heh, bastı hele şükür. Aman yarabbim. Birinci bu çıktı. Ya ne ya. Benimki daha güzel olmuş. Her neyse. Burada televizyon şey efekti vermiş hesapta. Evet arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Eğer bir isteğiniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.